Selçuk Gündem'den herkese merhaba. Selçuk Üniversitesi'nde yaşanan gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Selçuk Üniversitesi iki önemli ismi Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır'la Türkiye'nin ilk astronotu Türk bayrağını uzayda dalgalandıran Alper Gezeravcı'yı ağırladı. Öğrencilerle bir araya gelen Kacır ve Gezeravcı, Türkiye vizyonuna dair önemli mesajlar verdi. Gençlerin yoğun ilgi gösterdiği programda Bakan Kacır, savunma sanayisinde yerlilik ve milliliğin Türkiye için bir tercih değil, mutlak zorunluluk olduğunu vurguladı. Devletimin bana sunmuş olduğu eğitim imkanları olmasaydı bugünleri göremezdim diyen Alper Gezeravcı ise gönlümüzden geçen daha fazla insanımızın farklı zamanlarda görevlerini icra etmesi, bu işin bir kişiye endeksli olmadığını göstermek şeklinde konuştu. iki bin yirmi iki yılında hizmet vermeye başlayan Diş Hekimliği Fakültesi bünyesindeki Engelli Ağız ve Diş Sağlığı Ünitesi Türkiye'deki önemli bir boşluğu dolduruyor. Aileleri ve eğitmenleriyle birlikte gelen engelli çocuklar hem bilgilendiriliyor hem de tedavileri yapılıyor. Kuruluş amacı ve teknik donanımı itibariyle ikinci bir örneği olmayan merkezde Konya'da eğitim gören engelli çocuklara yönelik ağız ve diş sağlığı taraması ile koruyucu tedavi uygulamalarını içeren etkinlik düzenlendi. Etkinliğe Rektör Aksoy da katıldı. Aksoy, "Üniversitemizin toplumsal sorunların çözümünde yer almasından dolayı çok mutluyuz" ifadelerini kullandı. Rektör Aksoy, Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Mehmet Emin Bakdemir Serebral Palsi Ünitesi'ni de ziyaret etti. Tedavi gören çocuklarla yakından ilgilenen Aksoy, ailelerinden de tedavi süreçlerine ilişkin bilgi aldı. Rektör Profesör Doktor Aksoy, Selçuk Üniversitesi Radyo Televizyon Yapım ve Yayıncılık Araştırma ve Uygulama Merkezi'nde ziyaret etti. SERATEM Müdürü, İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İmran Arslan'dan Üniversite Televizyonu ve Radyo Üniversite'nin yürüttüğü çalışmalar hakkında bilgi alan Aksoy, birimlerde görev alan öğrencilerle de keyifli dakikalar geçirdi. Selçuk Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Moda Tasarımı Bölümü tarafından Moda Tasarımında Yapay Zekanın Yeri ve Kullanımı adlı workshop düzenlendi. Yapay zekanın bilgisayar sistemlerinin insan benzeri bilişsel işlevleri taklit ederek öğrenme, sorun çözme, karar verme gibi yeteneklerine sahip olduğunu belirten Moda Tasarımı Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Ayşegül Paralı, bu alanda yapay zeka araçlarının tasarımcılara yaratıcılık, verimlilik ve kişiselleştirme sağlayan çeşitli yazılımlar ve platformlar olduğunu anlattı. Selçuk Gündem'in sonuna geldik. Özeti sunulan haberlerin detaylı videolarına Üniversite Televizyonu ile Selçuk Üniversitesi ve SERATEM sosyal medya hesapları üzerinden ulaşabilirsiniz. Haftaya Selçuk Üniversitesi'nden yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.